Evet arkadaşlar benim. Kanalımıza destek olmak isteyenler bize isimlerini soyadlarıyla yazabilirler arkadaşlar. Şu kadar çok söyleyebilirim sizlere. Benim için destek önemli bir şeydir. Arkadaşlık önemli bir şeydir. Arkadaşlık demek dostluk demektir. Arkadaşlık demek sevgi demektir. Arkadaşlık demek dostluğun, sevginin, saygının ötesinde olan bir şeydir. Birlikte beraberlik olduğu müddetçe her şeyi üstesinden birlikte geleceğimize inanıyorum. Yaz aylarında, Şubat ayında, Şubat'ın 14'ünü bekleyin. Hatta 5 Şubat'ta özel bir video gelecek arkadaşlar sizlere. Bilmem belki tanıdık gelecektir size. Soner Arıca'ya Hakan Peker'le ilgili videolar 5 Şubat Cuma günü videomuzda olacaktır. Bunu bilmiş olun arkadaşlar. Ve kanalımıza hala abone değilseniz bildirimleri açıp abone olun, bildirimleri açıp yorumlara yazmayı ve sakın ama sakın unutmayın. Daha çok böyle takipçimiz olsun istiyorsanız siz takip etmeniz yeterli. Görüşmek üzere, bay bay, kalacak sevgiler.